Merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugün yeni bir roleplay hikaye yapacağız arkadaşlar. Size bir şeyler söyleyeceğim. Ekime katılmak isteyenler yoruma yazsın. Bugün fakirlikten zenginliğe roleplay'ini yapıyoruz. İyi seyirler. Like atmayı ve takip etmeyi unutmayınız. İyi seyirler. Piş, piş, piş. Oh, sabah olmuş ya. Kalkanım, hiçbir şey yok ya. Yiyecek çok acıktım harbi ya. İş ilanlarına bak. Ya dedemden kalan son silahımı da harcayamam, koyamam, satamam. Şu altında belki bir şeyler yapabilirim. altmış dört altını da alacağım. altmış dört altını da alacağım. Belki dükkan açabilirim ya da çalışabilirim bir yerde, bilmiyorum ki. Arabamı da alayım bakayım. Zaten şu kültürde zaten hiç, hiç gitmiyor. Ancak yürüyor, şöyle yürüyor, ancak şöyle yürüyor. Başka bir şey yapmıyor zaten kültür. Şu Hollywood'da zaten herkes zengin, tek ben fakirim arkadaş. Bizim evimiz yok be. Şu zaten Hollywood, şu araba zaten gitmiyor. Hollywood'da Ferrari'ler var, bilmem ne var. Burası bu ne ya? Bu ne ya harbi ya? Yukarı mahalleye çıkacağım ya, ben yanlış gidiyorum ya. Hollywood'a yerleştik. Bir umudum var zaten. Evim de küçücük. Bu ne arkadaş? Hollywood'da zengin olmak çok zor ya. Of of. Hiç sevmiyorum Hollywood'u. Aa, acaba iş, iş arayan yerler var mı? Bakalım, sorayım. Of of, hiç kimse almıyor baba. Şu arabalara bak abi. Her yerde çok güzel arabalar var. Bu ne ya? Benim arabam altındaki arabaya bak ya. Of of. Zaten burada kaldırımlardan geçen böcek gibi gidiyor. Bu ne ya? Dur, şuradan bir tane kafe var. Şuraya sorayım ya. Belki şu yer alır beni. Buraya sorayım. Dur. Bakayım bakayım bakayım. Lan dur dur bakayım. Abi beni alır mısın işe ya? Ya bak günlük on liraya da razıyım. Ama ama burada giderek güzel şeyler yapacaksın. Karşılığında veririm. Ya tamam tamam ya. Günlük sadece on mu? Evet, hatta beşe anlaşacağız. Ya hayır ya, ama abi beş olur. Niye on olmasın ya? Hayır. beş iste on on istiyorsan bu işten git. Ya of of, mecburum ya. Tamam haydi ya. Ne yapacağım peki, anlatır mısınız? Pizza yapacaksın. Bir de bir de yanında menüler hazırlayacaksın. Emredersiniz.
Neyse ben gidiyorum. Tamam hadi git. Patron da gitti zaten arkadaş. Of, of, patron da gitti. Çok fakiriz ya. Hala müşteri gelmez mi şu dükkana ya? Sandıkta ne var ya? Sandıkta hiçbir şey yok. Of of. Hadi bakayım. Neyse. Buyurunuz efendim, ne isterdiniz? Peynirli pizza istiyorum. Peynirli mi efendim? Lütfen dur bakayım hemen. Şu peynirli neredeydi ya? Cheese diyor. Şuradan bir tane verelim ona. Bir tane dedi zaten. Bir tane değil mi? Değil mi abi? Borcum kaç lira? Borcum kaç lira? Abi lütfen on altın borcunuz. Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin, kolay gelsin. Ya hadi git sen de ya. Allah'ım ya Rabbim. Ne oluyor ya? Lan ne oluyor oğlum? Lan ne oluyor oğlum? Sakin olun, sakin. Ya Rabbim ya. Neyse on altı, on şeyimizi de koyduk, on altınımızı da. Of of, akşam oldu ya. Bayağı satış yaptık. Abi sen ne geziyorsun ya? Ben senin patronunum lan. Ben senin patronunum. Nasıl lan? Abi ya maaşımı yükselt bak. Ben bir pizza parasına çalışamıyorum ya. Bir pizza parası ya. Belki yarım pizza parası. Neyse hadi hadi yükselttim yirmi. yirmi altın alabilirsin. Ay ben senin var ya. Of of ya. Koyak şuraya da altınları. Şunun üstüne ekleyek. Bir on daha alacağız şuradan. Yarın ben kendi dükkanımı açacağım ya. Düşünüyorum ya ama param yok ya. Param yok ya. Fakirlikten geçinemiyoruz. Abi bir pizza alabilir miyim ya? Aç karnımı doyurayım bari. Oh. Şuradan bir pizza aldık. Neyse gidelim ya biz de. Arabamızda yavaş yavaş. Ya bu ne ya abi? Hollywood var ya. Hollywood'da yaşanmaz abi ya. Bu ne? Fakiriz ya. İnsanlara bak. Hollywood orası zaten. Bu ne ya? Burada yangın çıkmış zaten. Bilmiyorum ama. Söndürmüş de mi yapmış ama. Arabamızı koyalım şuraya zaten. Çok küçük bir araba. Bu ne ya? Of of, arabadan da inelim gidelim evimize yemeğimi yiyeyim ya. Of bu ne? Biraz da bilgisayarımla oyun oynayayım ya. Zaten sıkıldık. Fırının üstüne koyamıyoruz muyuz abi şunu ya? Neyse yerde yiyeceğiz. Ne, yapacak bir şey yok. Ya abi dur.
Oh bitti be. Dünya varmış. Biraz bilgisayarıma geçeyim. Bilgisayarımda oyun oynayayım biraz ya. Allah'ım. Oha. Aha. Masa kırıldı. Yavaş yavaş diyeceğim de. Şöyle masaya da koyalım. Oh, oh. Biraz oynayalım. Böyle bilgisayarımda şöyle Minecraft biraz oynayalım. Şöyle oynayalım. Blokları dizelim. Yeter bence, yatalım artık. Piş. Oh be, sabah oldu lan. Kendi dükkanımı açma vakti geldi bence artık ya. Şöyle bir internet kafe dükkanı açsam var ya, çok güzel param olur he. Zengin olurum sonra, şu villaları alacak kadar param olur he. Şu villaları alacak kadar param olur. Arkadaşlar bugün izinli günüm. Yani bugün biraz gezeceğim. Gezeceğiz Hollywood'u. Hem dükkan olacağız hem de biraz Hollywood'u gezelim. Arkadaşlar Hollywood'un da arkası bile var yani. Bilmiyorum, çok büyük bir yer ya. Neyse bakalım, hadi dükkan bakmaya gidelim. Aa ya binelim arabamıza gidelim şu satılık dükkanlara bakayım. Belki şu, şu binalarda satılık dükkan var da şu bina, lan ne oldu lan az önce? Ne oldu oğlum az önce? Ne oldu lan? Burada market varmış ya. Vay be. Neyse gidelim arkadaşlar. Burada satılık dükkan mı var? Ne diyor? Satılık yirmi altın mı? Ciddi mi lan? Gidelim konuşalım. Abi sen bu dükkanı yirmi altına mı satıyorsun gerçekten? Evet evet, çok borçlarım var. Hacizde kaldı. Gerçekten çok geçmiş olsun. Ya ama ben neyse bu dükkanı satın almaya geldim. yirmi, yirmi altın alırım. Tamam tamam, haydi parayı ver peşin. Emredersiniz, haydi bakayım neyse. Haydi vereyim parayı ben sana. Bismillah. Neyse şuradan yirmi altınımızı ayarlayalım. yirmi altı. yirmi altı. Neyse yirmi altın verelim. Of of hadi bakayım ya, yeni şeylerim, yeni internet kafemi. Dur şu tabelaya da geçeyim ya. Aras, Aras kafe yaz, yani Aras internet kafe yazayım. Aras internet kafe yazalım. Hadi bakalım geçelim içeriye ve dizayn edelim içeriye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dizayn etmeye elli altın gitti, bir de dükkana gitti maalesef. Hadi bakalım şöyle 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 bir masaya şöyle bilgisayar koyalım. Ya oğlum sandalye niye yok? Bakalım sandalyeyi alıp geliyorum arkadaşlar. Of of şuradan bir sandalye aldım geldim ve şuradan şöyle bir. Ya oğlum ne oluyor ya? Of of.
Heh, oldu güzel bir şekilde. Şöyle arkadaşlarıyla yan yana oynayabilecekler mesela. Şöyle şunu da yapalım arkadaşlar. Aynen öyle güzel oldu. Ee, yapalım şunu da. Çok güzel. Ya inşallah zengin olabilirim ya. İnşallah. Müşterilerimiz çok gelirse inşallah bu iş güzel olur ya. Şuradan bilgisayarlarımızı da yanlışlıkla kırdık ya. Şuradan şöyle oraya, o tarafa da televizyonlarımızı koyacağız. Buradan böyle de şehrin, yani Los Angeles'ın en iyi hedefim, en iyi şeyi olmak, yani en iyi internet kafecisi olmak hedefim Los Angeles'ın. Yani Hollywood'un, yani o anlamda söylemek istedim arkadaşlar. Şuradan şöyle. Anam ya, bu ne? Olmadı. <laughs> Oğlum bu ne? Çok saçma oldu ama idare edelim ya. Lütfen bir şey olmaz. Televizyonlarımız Allah'tan düşmüyor. Televizyonlarımız Allah'tan düşmüyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hayır ya oğlum ya. Hep kırılıyor ya. Çok kötü bir koltuklarımız oldu ama neyse ya, yapalım. Şuradan televizyonlarımızı da koyalım bir daha. Üç tane televizyonumuz var. Şu akşam akşam olsun bir şey olmaz yani. Biz mesleğimizin başın mesleğimizi yani sürdürmeye devam edeceğiz ve yapalım. Yaparım bilirsin. Şuraya da bir tane daha televizyon koyalım. Ol- olur ya. Kötü durmaz aslında ha. Bir şey değil mi? Çok iyi yerler yapacağız. Ya oğlum bu ne ya? Ayağım, anam, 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 anam kırdık ya her yeri kırdık. Kırdık ya. Anam şuradan şöyle bir koltuk koyalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ya anam bu ne? Arkadaş ya hayır. Şuradan şöyle de televizyonumuzu koyalım arkadaşlar. Ve çok güzel bir internet kafemiz oldu. Hayır oğlum ya. Of güzel oldu aslında. Ya bu ne? Koltuk kırıldı.
Evet, çok güzel oldu arkadaşlar, evet. Ve internet kafemiz böyle oldu. Şimdi eve gideceğim ya. Eve gidelim. Şöyle kapıyı kilitlerim, kilitlerim. Eve gideyim, yatayım. Yarın sabah da satışları yapıp Hollywood'un en zengin olmaya çalışacağım. İnşallah olabilirim ya. Bakalım, gidelim hadi bakayım eve ya. Piş, gidelim. Of of yatalım hadi bakayım ya. Oh, sonunda sabah oldu be. Ya olmamış lan daha sabah, tövbe tövbe. Of of sabah oldu ya. Hadi bakalım. Of of gideyim ya dükkanıma. Bugün de yürüyerek gideceğim ya. Ya ya yarın da yürüyerek gitmeyeceğim, boş ver ya. Of of gidelim bakalım dükkanımıza satış yapmaya. Dükkanımız zaten oydu. Ah gidelim yavaş yavaş. Ya bu ne arkadaşım, gidelim. Dükkanımızı açalım. Açtık bakalım. Şimdi müşteri gelmesini bekleyelim. Ah biraz bakalım. Şöyle şuradan şöyle biraz da fiyatlarımız bir saat, yani bir saatlik elli dolar alacağım. Hadi bakalım. Gelsin müşterileri bekleyelim. Oy arkadaşlar bugün bir sürü müşteri geldi arkadaşlar. Olduğunu gördüğünüz gibi hepsi burada arkadaşlar. Arkadaşlar orada şey oynuyorlar, oyun oynuyorlar. Bir tanesi gitti zaten burada çocuğumuz. Arkadaş kardeşim. Hey, her dakika geçip çıkma şu şey binadan ya. Şu... Arkadaşlar bugün şu kadar para topladım ya. Çok zengin oldum ya. Yes be. Biraz daha toplayayım diyeceğim diye ya arkadaşlar. Bugün e, yeni güzel evler ya alacağım. Yeni evler alacağım ben. Oha ellerim doldu ya. Bu ne? Arkadaşım ellerim doldu. Yuh. Ya oğlum bir şey değil mi? Oy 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 oy. Ben gidiyorum ya. Dükkanı da kapatıyorum da neyse. Onlar oynasınlar. <laughs> Çok saçma değil mi? Evet hadi bakalım. Eve gidelim. Biraz araba satın almaya gidelim mi arkadaşlar? Gidelim birazdan. Bir de evlere bakayım. Ay arkadaşlar bayağı zengin olduk ya bildiğiniz gibi. Şu ev artık şu eve bile muhtaç değilim. Artık bir yemek bile yiyebileceğim. Yes be. Of of gidelim şimdi evlere bakmaya gidelim. Bakalım bakalım bakalım. Şu evi satın alacağım. Şu evi satın alacağım arkadaşlar. Ya da Hollywood'un. Neyse arkadaşlar ben bir araba satın alacağım. Araba satın aldım. Hadi bakalım arkadaşlar. Araba satın almaya gidelim. Yes, bir gidelim gidelim gidelim. Arabaya satın almaya gidelim. Araba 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 satın almaya gidelim. Hollywood çok eğlenceli bir şehir. Ama o kadar da değil yani. Yaşantımız Somali.
Toprak kırdık, girelim hadi bakalım, araba satın alacağız. Burası da otobanımız. <laughs> Araba satın alalım hadi bakalım. Bakayım gidelim. Şu arabayı satan zaten Ferrari'ci. Abi dursana abi, dur dur. Şşt, abi. Lan dursana. Kardeş şu Ferrari'yi kaça satarsın? Alo bak bana. Şu Ferrari'yi kaça satarsın? altmış dört el, altın milyon olur. altmış dört altın bloğu mu? Yes, bu çok iyi. Dur sana vereyim lan, dursana oğlum. Verdik altın bloğu. Arkadaşlar bu adam biraz yerinde duramayan bir tipten. Maalesef. Ben beyazını alacağım ya. Ferrari altmış dört yani, yani altın bloğundaymış. Ben beyazını aldım ya. Anan oğlum bayağı hızlı gidiyor araba. Hollywood gezisi yapalım mı? Evet, kesimi yapalım o zaman, gidelim arkadaşlar. Lan yavaş ağaçlara çarpmadan gidelim. Yoksa polis bize ceza yazabilir. Maalesef. Şuradan Hollywood'dan. Oğlum bu ne ya? Of. Geri gideceğiz. Neyse arabamızın benzini bitirmeden yavaş yavaş gidelim. Şuradan. Oha. Oğlum bu araba çok çok hızlı gidiyor. Kaza yaparsak var ya ceza yeriz. Ağaca çarptık biraz. Bir şey olmaz ama neyse hadi bakalım. Şuradan böyle kavşaktan geçelim. Şu, neyse abi şu, şu üst yerden geçelim. Çünkü belki buradan da geçit olabilir. Ben Hollywood arkadaşlar daha yeni öğreniyorum yani bildiğinize göre bildiğiniz göre. Şuradan gidiyoruz. Evet. Burası arkadaşlar Hollywood'un diğer tarafı be. Çok iyi be. Los Angeles. Ay oğlum bu ne ya? Dur. Of. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Dur, pardon. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ev için baya para gitti. Bir yanda iki tane hediye araba verdiler. Ciddi mi? Ciddiyim vallahi ya. Ne güzel arabalar. İkisi de güzel. Arabanın kapısını da kapatalım ve arkadaşlar Hollywood'un en zenginlerinden biri, biriyiz şu an ya. Çok mutluyum arkadaşlar. Hollywood'un işletmelerinin yani en zenginlerini şu an biz sıralamalarda. Evimizi gezelim. Ya güzel bir ev ya. Fena değil ya evimiz. Güzel ya. O ocak da varmış. <laughs> Eski evimde bir tane bile doğru düzgün odam yoktu. Bu bir evde bir sürü odam var ya. Oy hayranım. Çok iyi oda ama en güzel oda benim olacak tabii ki de. Hadi bakalım. Ay ay. Evet arkadaşlar. Bakalım.
Evet, şuradan şöyle bakın. Bakalım hadi, o da benim, neyse hadi bakalım arkadaşlar, aşağıya inelim. Haydi oğlum açsanıza kapıyı ya. Hayır. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada videomuz sona ermiştir. Bizi izleyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün fakirlikten zenginliğe ulaşmaya çalıştım. Hollywood'da arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ekibime yine katılmak isteyenler yoruma yazabilir arkadaşlar. Ve yorumlara yazabilirsin arkadaşlar. Yani çok uğraştım bu video için. Belki bir saatim gitti arkadaşlar. O video on sekiz dakikalık olabilir ama arkadaşlar belki video için bir saatim gitti arkadaşlar. Lütfen bir beğeninizi, bir abonenizi alın. Lütfen arkadaşlar. Lütfen diyorum. Evet, burada da videomuz bitmiştir. Yarın yeni video ile karşınızdayım. Ben Aras Gaming. Görüşürüz.